Ya.
Ser xêr inşallah. Allah muvaffak etsin. Ser xêr inşallah. Peki başı.
Evet, kıymetli dava ve yol arkadaşlarım, çok değerli ana kademe yönetimimiz, çok değerli kadın kolları başkanımız, çok değerli genç kolları başkanımız, merkez ilçe başkanımız, çok değerli kadın kollarımız. Bugün çok hayırlı bir devir teslim yapmak üzere bir arada toplanmış bulunmaktayız. Ben öncelikle bütün arkadaşlarımı, saygıdeğer basın mensuplarını saygı ve hürmetle selamlıyorum. Bu devir teslimin hayırlı olmasını, bu bayrak devrinin daha da yükseğe çıkması için Rabbimden dua ediyorum. Rabbim bize birlik, beraberlik, güç, kuvvet ve kudret versin inşallah. Değerli arkadaşlar, 2 yıl 3 ay, hemen hemen 2 yıl 3 aylık bir süreci tamamlamış olduk. 2 yıl 3 ay önce bu görevi devraldığımda arkadaşlarımızla beraber yola çıktık. Ben şunu samimiyetle söyleyeyim. Yola çıktığımız arkadaşlarla beraber 2 yıl 3 ayı dolu dolu geçirdik. Çok güzel çalışmalar yaptık. O kadar güzel çalışmalar yaptık ki arkadaşlar, sadece partimize yaklaşık 80 bin insan geldi. 80 bin vatandaşımız partiyi ziyaret etti. Tabii bu her zaman gelenler de olabilir. Yani bunları çıkardığınızda çok ciddi bir halk potansiyelinin partimizi ziyaret ettiğini ve bunun son güne kadar da devam ettiğini görmekteyiz. Sadece adaylık sürecinde değil. Son güne kadar da bugün de dahil olmak üzere. Değerli arkadaşlar, tabii siyaset insanlara hizmet üretme sanatıdır. Çözüm üretme sanatıdır. Hizmet etme sanatıdır. Eğer siyaset yapacaksak milletimize, insanımıza, fakir fukaramıza hizmet etmek zorundayız. Dolayısıyla biz arkadaşlarımızla beraber bu görevi devraldığımız günden bugüne kadar bütün arkadaşlarıma sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Yılmadılar, gece demediler, gündüz demediler, şehir demediler, yatmadılar. Gerçekten bazen uyumadılar, yemediler, içmediler, gerçekten de çalıştılar. Buraya gelen ziyaretçi sayısının sebebi sadece il başkanı değil.
Bütün yönetimidir. Kadın kollarıdır, mahalle başkanıdır, bizim köy başkanlarımızdır, yönetimimizdir, kadın kollarıdır, genç kollarıdır, merkez ilçedir. Benim değerli arkadaş, başkan yardımcı arkadaşlarımdır, yönetimimdir. Dolayısıyla biz beraber ancak büyüyebiliriz. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu partiye verdiği disiplin ve hakikaten de doğru yol sayesinde o kadar düzgün ve doğru bir yol seçtik ki her hafta her hafta aralıksız yönetim kurulu toplantılarımızı yaptık. Her ay ayrıca toplantılarımızı yaptık. Her ay <clears throat> Sayın Cumhurbaşkanımız MKYK'yı topluyor, MYK'yı topluyor, il başkanlarını topluyor. Dolayısıyla bu büyük bir fedakarlık isteyen, özveri isteyen bir şeydir.
Yalnız yaklaşık 2 yıl, 3 ay gibi bir beraberce bir Sayın İl Başkanımızın öncülüğünde teşkilatımız kuruldu. Gerçekten güzel bir çalışmalarımız oldu. Hiçbir şekilde herhangi bir aşiretçiliğe meydan vermeden sadece AK Parti aşireti olarak bir yolumuzda devam ettik. Halkın içine girdik ve gelinen noktada Hakkari bizim için bir bütündür dedik. Millet halkımızın menfaati, partimizin geleceği neyse o yönde el ele verdik, gönül gönüle verdik, çalıştık. Ve o vesileyle bütün köylerimizi, ilçelerimizi her haneye ulaşabilmemiz için halka hizmet, hakka hizmet anlayışıyla biz bir gönül köprüsü seferberliği başlattık bugüne kadar. İnşallah bundan sonra da bu çalışmalarımız en iyi bir şekilde hep beraber devam edecek.
Öncelikle Rabbimin inayetiyle beni bu göreve layık gören başta Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere Genel Başkan Yardımcımız ve Teşkilat Başkanımız Erkan Kandemir Bey ve dava arkadaşlarımız ve yine aynı şekilde bu konuda ısrarla bu görevi üstlenmemi tavsiye eden il başkanım, önceki dönem milletvekilimiz Abdulmuttalip Başkanım, abim, hepsine ayrı ayrı şükranlarımı arz ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Şunu ifade edeyim, biraz önceki ziyarette de ben ifade ettim. Bizim inancımıza göre görev talep edilmez, görev istenmez, ancak görev tevdi edildiği zaman da görev kabul edilir. Biz bu süreçte gerçekten aynen bunu yaşadık. Benim herhangi bir talebim olmamasına rağmen biraz önce söylediğim gibi genel merkezimizin Takdiri ve talimatı doğrultusunda bu görevi elbette şerefle, onurla üstlenmek suretiyle Ankara'ya gidip Mehmet abiyle beraber görevi tevdi etti bizim genel merkezimiz. Görevimizi üstlendik, geri döndük. Elbette önümüzde 14 Mayıs gibi çok mühim bir seçim vardır. Her seçim önemlidir. Her seferinde bunu söylemişizdir. Ama bu sefer gerçekten bu seçim daha fazla önemlidir. Zira özellikle Covid hastalığı nedeniyle bütün dünyada meydana gelen ekonomik krizler, ardından Rusya-Ukrayna savaşı ve en son olarak da 6 Şubat'ta Kahramanmaraş ilimiz merkezli depremlerle geldiğimiz aşamada çok ağır bir yükün altındayız. Memleket olarak, ülke olarak. Ekonomik kriz ve dünya çapındaki daralmadan sonra Rusya ve Ukrayna savaşı bütün dünyayı etkiledi. Dolayısıyla biz komşu olmamız hasebiyle bizi iki kat etkiledi. Ardından dediğimiz gibi dünya tarihinde ve bir kara parçası üzerinde meydana gelen en büyük depremlerden biri, belki de birincisi olan deprem 11 ilimizi gerçekten çok ciddi anlamda yerle bir etti. Şimdi gelinen bu aşamada neden seçim ve 14 Mayıs önemlidir? Şundan dolayı önemlidir. Biz şu anda çarşıya çıksak ve desek ki bu 11 ilimizi yeniden ayağa kim kaldırabilir? Ekonomik krizi tekrar kim çözebilir diye sorduğumuzda insanlar eğer telaffuz etmese bile emin olabilirsiniz ki %80'ı şuna inanacak. Evet, bu işi gene yapsa yapsa Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan yapabilir. Diğer insanlara ve diğer muhalefete kimse bu anlamda gerçekten inanmıyor. Evet, kırgın olanlar olabilir, kızgın olanlar olabilir. AK Parti'yi sevmeyen, Cumhurbaşkanımızı sevmeyen insanlar öbür tarafta toplanmış olabilir. Fakat şu anlama gelmez bu. Öbür taraf bu işi daha iyi yapacaktır, ondan dolayı biz orada toplanmışız. Böyle bir dünya yoktur. Hali hazırdaki tabloda bu 11 ilimizi yeniden imar ve ihya etmek için elbette biz tekrar 14 Mayıs'ta Cumhurbaşkanımıza destek vereceğiz. Fakat bu sefer çok daha ciddiye alacağız. Daralan ekonomiyi yeniden düzeltmek, 21 yıllık iktidar sürecimizde yürüdüğümüz bu yolda devam edebilmek, bütün dünyada genel aşamada saygı gören bir ülke olarak bulunduğumuz bu aşamadan yeniden aynı yolda yürüyebilmek için biz elbette 14 Mayıs'ta hem Cumhurbaşkanımızı çok güçlü bir iradeyle, güçlü bir oy ile seçeceğiz. Hem de AK Parti olarak Allah'ın inayetiyle çok ciddi anlamda bir meclis çoğunluğu, Cumhur İttifakı ile beraber bir meclis çoğunluğunu seçeceğiz. Dolayısıyla hem meclisimiz çalışacak hem de hükümetimiz Allah'ın inayetiyle geldiğimiz yolda devam edecekti yürüyüşüne. Ve ülkemiz önümüzdeki süreçte Allah'ın inayetiyle Türkiye yüzyılı olarak bütün dünya sahnesinde daha çok saygı gören, daha çok övgü alan, daha çok mazlumun yanında olan bir ülke haline geleceğiz Allah'ın inayetiyle. Değerli arkadaşlar, biz birazdan Sayın Muhterem Başkanımla birlikte sizlerle beraber başkanlık makamında devir teslim töreni yapacağız. Önümüzdeki 2-3 gün içerisinde genel merkezin talimatı doğrultusunda tekrar bir ekiple Ankara'ya gideceğiz. Allah nasip ederse 9 Nisan'da listemiz nasıl olursa olsun bizim için Cumhurbaşkanımızın talimatıdır. Ve biz o talimat doğrultusunda elimizden geldiği kadar çalışacağız.
Cemal. Kemal şeyi getir.
Bey. Tamamdır.
Rabbim hayırlı uğurlu etsin. Allah muhafaza etsin canım. Mehmet Bey. Sen öyle mi? Ben aranıza mı geçeyim?
Gel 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 gel.
Bey sen aramıza.
Biz de gelelim.
Bir üçümüz çekelim. Bir geri şey yapalım.
Başkanı.
Gençlik Kolları